Aynen.
Hi Guys Pro manyak bir video hepinize hoş geldiniz, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber oyunun adı neydi?
Elmira.
He, ELMIRA oynayacağız. Yani arkadaşlar bu oyunda bir hastaneye gideceğiz. Gökçe'nin götü olmadığı için Gökçe göt arttıracak. Evet, yanında bugün Gökçe ile Pengu var.
Bakın.
Selam verin.
Selam.
Selam.
Evet yani arkadaşlar söylediğim gibi Gökçe'nin götü yok.
Bakın benim gözüm yok.
O yüzden Gökçe göt taktıracağız.
Evet, göster göstersin.
Amacımız o yani. Gelin. Gel gel. Bir şey satın alacağız sanki Gökçe'ye.
<laughs> Fukara olduğumuz için artık Robux'umuz da bitti.
La gidilmiyor. He.
Ben şu... Aa sıkıştım. Aa götüm sıkıştı.
La götü yok ki senin.
Bacağım sıkıştı.
Cümle değil.
Arkadaşlar en az 100 olur. En az 100. Lütfen. Ne olur.
Tamam arkadaşlar 100 diyorlar. Bakalım 100 gelecek mi?
Benim götüme geri gelmesini istiyorsanız.
2032'de belki 100 like gelir. Tamam arkadaşlar duydunuz 100 like.
Olabilir.
100 like. La ben niye penguen üstündeyim? Evet arkadaşlar. La bu ne oğlum, biz niye otobüse geldik?
Arkadaşlar eğer 100 like, 100 like gelirse eğer benim götüm
Rainbow Friends mi oynuyoruz biz? Neyse.
Ben bu otobüsün üstüne çıkacağım.
geri takılacak.
Evet eğer 100 like gelirse Gökçe göt gelecek arkadaşlar.
Ama fener buldum yani.
Arkadaşlar Arkadaşlar otobüsün yukarısından
Bak bu ışıklar boşuna konulmamış. Bu ışıklar biz takip edelim diye konulmuş. Pengu gelmesin.
otobüsün yukarısından
Ve adam duruyor, hiç düşmüyor.
Pengu sen gelme. Pengu nerede lan?
Çünkü hava kış mı? Kar yağıyor ama bu nasıl kar?
Pengu neredesin? Pengu yok. Ha, Pengu arkadan geliyor, tamam.
otobüsün üstündeyim abi.
Gel, gel, gel.
Arkadaşlar kıyafeti Pengu olmayabilir. Penguen olmayabilir ama Discord'daki profil fotoğrafı penguen olduğu için biz ona Pengu diyoruz.
Evet.
Aldım. Neyse boşver.
Evet, ışıkları takip ediyoruz. Hastaneye geldik. Acil acil girişe giriyoruz. Acil acil servis.
Ben korktum.
Acil göt lazım bize. Acil göt lazım.
Taktırma şu.
Bir de bana bacak da lazım aslında.
Gökçe'ye göt taktırıyoruz.
Benim vücudumla bacağımı birleştirmeleri lazım.
Gökçe'nin bacaklar kalın, göt yok.
Önce vücudunu ayaklarıyla birleştirecekler. Sonra göt taktıracaklar.
<laughs> Bence mantıklıymış.
Evet.
Açın kapıyı. Acil durum, acil durum.
Ölülerin götü de büyük oluyor arkadaşlar.
Kapıyı açın.
Biz o yüzden ölülerin götünü tercih ediyoruz.
Ne oluyor lan? Aa, bir ışıkları üflüyor. Gelin biz de üfleyelim.
Yok ben geri gidiyorum. Korkuyorum ben çünkü.
Sıç. Aa bir dakika, senin götün yok. Lan benim sesim niye geliyor lan?
Ameliyatta bana sağ
Figür çıldırdı. Demek ki figür bilgi.
Aa gözüm aydınlandı.
Evet, mezarın
Bu hastaneler kameralarına bak.
Heh. Gelin başlayalım. Oğlum bak şu ışığı çok güzel yapmışlar. Şuna baksanıza. Gelin. Aa burada not var. Not okuyalım. Günlük diyor. Ben okumam bunu.
Evet.
Ben günlükleri sevmiyorum. Hoca bize zorla günlük yazdırıyordu o yüzden. Klas tanesi. Aa merhaba, fotoğraflara bak, tipsizler. Şimdi bu tipsizler bizi yiyecek. Aa burada mumlu bir yer var. Gelin yas tutalım.
Ana bu ne lan? Buraya bak. Not. Oğlum bu ne lan, çok korkutucu.
Oğlum.
Bro.
Takır tukur ses geliyor.
Takır takır. Fotoğrafa yaklaştıkça ses geliyor. Ben girmem oraya.
Burada bir şey yok. Kapılar açılmıyor. Evet, ben buraya girersim. Burası kızlar tuvaleti.
Gökçe buraya senin girmen gerekiyor.
Gökçe bak.
Gökçe buraya senin girmen gerekiyor. Burası kızlar tuvaleti.
Bak burada ne olduğunu görüyor musun?
Gel gel. Sen de bir erkekler tuvaletine mi girdin?
Şey yok ya. Yok yok.
Tamam gir bak. Buraya senin girmen gerekiyor.
Ya burası fare ya. Ne var?
Bu korkutucu yere senin girmen gerekiyor. Burası kızlar tuvaleti. Yürü.
Abla gidiyor sen geleceğim mi?
Kapı da kapandı lan. Aç. Ne var orada?
Kapat kapat.
La aç şunu dur. Ne var orada, ben de gideyim. Aa gizli bölme. Gizli bölme var. Gelin gelin.
Birisi duvar delinmiş.
Nereye gidiyor? Aha başka bir dünya.
Not var burada.
Oğlum ben niye geçemem ben?
Boş yapıyor, boş yapıyor.
Bana yazdım.
Yürüyün yürüyün boş.
Efe birisi öyle bir tuvaletini yapmış ki duvar delinmiş.
<laughs> Aa anahtarı buldum. Gelin gidelim.
Ben de birisi osurdu galiba.
Oğlum o ne lan? La beni bekle, kapıyı benim açmam lazım. Videoyu ben çekiyorum. Kapı neredeydi ki?
Bana ne?
Ona. Çekil ben açacağım. Dur. Senin ne?
Ya bir yerde tahta vardı, onu almayı unutmuşuz ya.
Neredeydi lan o tahta? Neredesin lan?
Kapat, her yerde zaten şeyler gözüküyor. Bak aldım tahtayı, gel.
Tamam.
Arkadaşlar ben kayboldum. <laughs> Neredesiniz? Gözüm görmüyor. <laughs> Aa tahta.
Götü götü görmüyor.
Bu arada arkadaşlar sonra burada bir cin çıkacak.
Not vardı orada, hatırlıyor musun?
Allah.
Arkadaşlar düşmek istedim.
Aa tipe bak tipe.
La kafasını 360 döndürüyor lan bu.
Allah çarpmış, şeytan tokatlamış.
<laughs> Doğru dedi. Aa öldüm lan.
Ben erkek adamım, koşacağım.
Bir şey oldu. Bir canım kaldı. Ne ara Chapter 3'e geçtik lan biz?
Not var.
Çünkü bulamadık.
Aç diyor.
Dur bekle bakayım.
Aç diyor. Tipine su.
La bekle biz oğlum. Aa foto. Aa Gökçe sana benziyor. Gökçe sana benziyor.
Nerede lan ortamda da karşı.
Ben sizden gizli.
Bu ne? Durun bir oğlum okuyorum, bekle bekle.
Buradan çerçeve bulacakmışız.
Aa gördüm.
La bekle bir okuyorum. Tamam.
Aa ben bir yer buldum bu.
Ne oldu lan?
Ne oluyor la?
Şuradan bir şey çıktı. Bak buradan bembeyaz bir şey çıktı.
Bu bana benziyor, bu bana benziyor, bu bana benziyor, bu bana benziyor.
Buradan bembeyaz bir şey.
Bak.
Arkadaşlar burada amacınız fotoğrafları buraya koyacaksınız. Hepsini bulup.
Yok.
Ben bir selfie çektim yani.
Duvarlarda bir yerde asılı olabilir mi?
Aa buldum.
Hani?
Anne.
Buldun mu?
Buldum buldum. Kız var bir seferde oğlum. Ya ELMIRA yazıyor üstüne.
ELMIRA mı?
Yerleştirdim.
ELMIRA bu işte Bismillahirrahmanirrahim.
Ana.
Ama bak bu ünlülerden bana kaldı.
Aa bunlardan hadi göt alalım Gökçe Gökçe. Göt alalım.
Veriyoruz.
Bak götün eksikti.
Burada bir şeyler oldu.
Durun durun ben kesiyorum.
Gökçe'ye 3 tane göt veriyoruz.
Ben kesiyorum. Çekilin çekilin ben kesiyorum. Işık tutun ışık tutun ışık tutun ışık tutun.
Ben bakmıyorum.
Tamam sen bakma sen bakma ayıp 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 sen bakma ayıp.
Gerizekalı sen niye bakıyorsun?
Ben o doktorum o yüzden. <laughs>
İkimize ben bakacağım.
Tamam aldım aldım. Aldım gelin gidelim aldım. Oğlum morka geldik lan buraya ne? Aa not var.
Ne be? Not var.
Umut
Gene günlük diyor.
Oha bu ne lan?
Ne oldu?
Oha.
Oğlum morg burası morg.
sesini küçük velet.
Ne bekliyorsun? Ölüler var burada.
Yok lan. Kaydırak var.
Farelerden korkuyor musun?
Evet.
Olmayan göt korkusu. <laughs> What? Burada bir şey var. Yardım al diye bir şey. Ya abi.
Orada orada. Geçtiniz. Siz kaç tarafa geçtiniz?
Labirent var ya. Labirent var.
Ben sizi bulamıyorum. Kayboldum. Lava atlama, atlama yapamıyorum.
Geri kapat. Geri kapat.
Ne?
<laughs> Gökçe neredesin?
Şalter mi lan?
Ben de bilmiyorum. Kafama göre karıştırıyorum ben bir yerde. Lava da geliyor.
Şey bulacağız.
Dümdüz ilerliyorum.
Şalterleri bulmamız lazım.
Burada bir tane şalter var.
Tamam ben onu açtım o yüzden.
Ha?
Gel burada burası. Buradan gideceğiz. İnşallah canavar yoktur. Kesin var.
Ya ne canavar.
Aa bir tane buldum. Ana!
Ben kesinlikle korkmadık.
Gidiyorum.
Sadece biz de onu korkutmaya çalışmak için biz de burada duracağız.
Aa burada not var. Bunu görmedim.
Oo, ben bir yer buldum.
Bak var.
Oo, vay be.
Bu.
Kapı var
O ya
Çok geç.
burada.
yoğun ışınlıyormuş.
Bir tarzını da ben yapayım ya.
Tamam iki tane kaldı.
İyi tamam. Karşıdan gitsek ne olur?
Yalnız canavar burada. Yalnız canavar burada.
Burada mı?
Evet. Gökçe önden git video için.
Niye? Sen video çekiyorsun canım.
Tamam ben gidiyorum.
Çünkü götsüz olan ve ameliyat edilecek olan sensin.
Hani
Doğru dedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi sen de canavarsın. O korkak.
Oğlum siz iki kişi korkuyoruz, ben tek gidiyorum ya.
Vallahi Gökçe beni takip ediyor. Aha bir tane daha buldum. Bu açılmış. Portala gideceğiz. Çıkışa geri gelin. Başlangıca.
Nerede?
Ben buldum portalı, ben gidiyorum. Pipi. Ha ne oluyor? Gözüm karardı. Aa gözüm karardı. Cehenneme gidiyorum galiba. Aa.
Ben
<laughs> Aa dışarı çık.
Bismillah.
Ne?
Senin götünü gömmüşler. Götünü mezarı.
Bismillahirrahmanirrahim.
E ne oldu, bitirdik mi şimdi?
Bana dua edin.
Ben gidelim. Ne yazıyor?
İkinci bölümdeyiz.
La bitirdik lan.
Oha.
Devam etmek için lobiye geri dön.
Lobiye geri gelin de.
Oynadığın için teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Gökçe göt bulamadık. Chapter 2'de inşallah bulacağız değil mi Gökçe?
Evet inşallah.
Evet arkadaşlar, Gökçe maalesef göt bulamadık ama bulacağız. Pengu'ya da Robux alacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.